Milattan önce bin dokuz yüzlü yıllarda Fırat Nehri'nin verimli kıyılarında, bugünkü Irak sınırlarında Babil şehrinde kendilerine Keldaniler denilen bir halk yaşardı. Bu şehrin toprakları çok fazla bereketliydi. Buranın yemyeşil tarla, bağ ve bahçelerinde çok çeşitli kelebekler uçuşur, kuşlar yuva yapardı. Burada doğa adeta cenneti hatırlatırdı. Ama bu beldede yaşayanlar Allah'a inanmayan ve bu bin bir çeşit nimetlere şükretmeyen insanlardandı. Kendi elleriyle yaptıkları putlara ve isimlendirdikleri yıldızlara tapıyorlardı. Bu şehrin başında zalim bir yönetici olan Nemrut bulunmaktaydı. Nemrut kendisinin tanrı olduğunu söylüyor, halkın kendisine tapmasını emrediyordu. İnsanların bazıları korkudan, bazıları ise cahillikten onun tanrı olduğuna inanıyorlardı. Günler bu şekilde geçerken bir gün Nemrut rüyasında ayın aydınlandığını, güneşin parlaklığını bastıran bir yıldızın doğduğunu gördü. Nemrut bu rüyadan çok korktuğu için hemen sarayındaki kahinleri ve sihirbazları çağırtarak rüyasını yorumlattı. Kahinler, "Ülkende bu yıl bir çocuk doğacak. Halkın dinini değiştirecek, senin ölümün onun eli ile olacak," dediler. Nemrut'un öfkeden gözleri döndü ve bağırmaya başladı. Hemen askerlerine emir vererek bir yıl boyunca Babil'de doğan erkek çocuklarının hepsini öldürmelerini emretti. Askerler evleri tek tek dolaşıp annelerinin feryatlarını aldırmadan bebekleri onların gözleri önlerinde acımasızca öldürdüler. Nemrut'un bir hizmetkarı vardı. Bu hizmetkarın görevi putları yapmak ve Nemrut'un sarayındaki putların bakımı ile ilgilenmekti. Varlıklı biri olan hizmetkar geçimini put yapıp satarak sağlıyordu. Hizmetkar o yıl doğan erkek çocuklarının öldürülme emrini duyunca bir gece hamile olan karısını dağda ıssız bir mağaraya yerleştirdi. Çocuğunun erkek doğması durumunda onu Nemrut'un elinden kurtaramayacağından emindi. Karısına mağarada kalmasını, çocuk doğuncaya kadar dışarı çıkmamasını öğütledi. Kısa bir süre sonra karısı mağarada bir erkek çocuğu dünyaya getirdi. Hizmetkar gizlice arada karısını ve oğlunu ziyaret ederek onlarla ilgilenmeye çalışıyordu. Bu çocuk büyüyüp serpiliyordu. Bu çocuğun adını İbrahim koymuşlardı. İbrahim mağarada ilk sorularını annesine sormaya başladı.
Anne, benim Rabbim kimdir diye sordu. Annesi benim dedi. Peki senin Rabbin kimdir diye sordu. Annesi babandır dedi. Peki babamın Rabbi kimdir diye sordu. Nemrut'tur dedi. Peki ya Nemrut'un Rabbi kimdir diye sorunca annesi sus dedi. İbrahim'in bu soruları üzerine annesi halkın dinini değiştirecek olan çocuğun kendi çocuğu olması endişesiyle endişelenip duruyordu. İbrahim bu soruları babasına sorduğunda da babası ona tokat atarak susturmak istedi. Artık Nemrut erkek çocuklarının öldüğünden emindi. Ortalık sakinleşince hizmetli karısını ve oğlunu evine getirdi. İbrahim mağaradan çıkınca etrafındaki bitkilere, hayvanlara bakarak babasına ve annesine sorular sormaya devam etti. İbrahim büyümüş ve artık genç bir delikanlı olmuştu. İbrahim'in küçük yaşlarda mağarada başlayan soruları gençlik yıllarında da artarak devam ediyordu. O rengarenk bahçeleri, bağları gezip dolaşarak hayvanları ve börtü böcekleri hayretler içerisinde seyrediyordu. Engin ve huzur veren bembeyaz bulutları, çiçeklenmiş şeftali ağaçlarını, beyaz sarı papatyaları, şırıl şırıl dereleri, sevimli balıkları görünce kalbi ve aklı huzur, neşe ve inanç ile doluyordu. İşte genç İbrahim yeryüzünün güzelliklerini tanıdıkça etrafındaki putlara ve yıldızlara tapan insanlara da çok üzülüyordu. Daha sonra Cebrail aleyhisselam gelip İbrahim'e peygamberlik görevini tebliğ etti. Hazreti İbrahim günlerini ibadetle geçirmeye başladı. Sürekli her şeyin yaratıcısı olan Rabbini düşünüyordu. Hazreti İbrahim halkı onu dinlemese de çoğu zaman alay etse de o yılmadan Allah'ı anlatmaya devam ediyordu. İşte Hazreti İbrahim aklını kullanarak yaratıcısının ortadan kaybolup giden şeyler değil, daima var olan ve eşi benzeri olmayan bir varlık olduğu fikrine erişmişti.